Efendim dün Mardin'de bir kaza meydana gelmişti. Antep'teki kazanın hemen ardından ve kalabalığın arasına dalarak 20 kişinin ölümüne sebep olan tır kıraathaneye çarparak durabilmişti. Demirören Haber Ajansı muhabiri Selim Kaya savaş alanına dönen o kıraathaneden izlenimlerini aktardı. İzleyelim.
Bu pencere yıkılmanın etkisiyle içeri doğru savrulmuş. Burada semaver var. Semaveri kameraman arkadaşım Metin Fidan'dan şu anda size gösteriyor. Yine yerde burada kamu tırdan savrulan gübreler var. Zaten her iki tır da gübre yüklüydü. Şu anda gördüğünüz gibi bir okey masası var burada. Okey taşları yerinde duruyor. Patatesler savrulmuş, soğanlar savrulmuş sağa sola. Kazadan hemen sonra vatandaşlar yaralılara yardım etmek için bir araya geldiler, toplandılar. Yaraları sarmak, ilk tedavilerini yapmak için bir araya geldiler ve tam o esnada ikinci tır yine o kalabalığın arasına daldı ve ne olduysa o esnada oldu zaten. Yani büyük zayiat aslında ikinci tırın kalabalığın arasına dalmasıyla oluştu ve bilanço gerçekten çok ağır. Şimdiye dek bu elim kazada 20 vatandaşımızı kaybettik, 26 da yaralı var.